Bir kitabı pür şifa, Mesnevi-i Manevi. Cana, ruha bin safa, Mesnevi-i Manevi. Ney mi inleyen o ses, bir sabah mı her nefes? Aşka çevrilen heves, Mesnevi-i Manevi. Bir lisan ki kalbeder, kalma böyle derbeder. Meşki aşka kalbeder, Mesnevi-i Manevi. Son gecem sabah olur, akla intibah olur, gönle inşirah olur Mesnevi-i Manevi. Arifane coşkudur, aşıkane korkudur, sadıkanı nufkudur Mesnevi-i Manevi. Sanma bir hikayedir, hissemende payedir, aşkı bi nihayedir Mesnevi-i Manevi. Sanma şairin sözü, hak kelamının özü, arşa baktırır gözü Mesnevi-i Manevi. Gaib oldu bir güneş, gönle düştü kor ateş, bir ateş ki nura eş Mesnevi-i Manevi. Lale gül çeşit çeşit, onda müjde aşk ümit, yirmi altı bin beyit Mesnevi-i Manevi. Türk, Acem, Arap, Moğol, ders verir cihan şumul, garbı fetheden okul Mesnevi-i Manevi. Bin hayale sahnedir, nazm için definedir, öğretir şiir nedir Mesnevi-i Manevi. Bir mesel bu kainat, ahiret asıl hayat, yâre açtırır kanat Mesnevi-i Manevi. Ruhu nefse sir eder, aklı kör vezir eder, nefsi yerle bir eder Mesnevi-i Manevi. Cüz'ü külle kat gönül, masivayı at gönül, çölde bir fırat gönül Mesnevi-i Manevi. Tabir ilmi Yusuf'un, onda şerh olur derun, bağıdır tasavvufun Mesnevi-i Manevi. Toprak ol da sen gönül, sen de açsın onca gül, beslesin gürül gürül Mesnevi-i Manevi. Dinle nayı taliya, zadı rah-ı asfiya, yadı şah-ı evliya Mesnevi-i Manevi.